D O P üç yüz serisi H M I modellerinde Diacom tünel aracılığıyla DiaScreen üzerinden program yükleyip çekme. İlk olarak Diacom'dan tüneli oluşturuyoruz. Başarılı bir şekilde tünel oluşturduktan sonra programımızı buradan yükleyebiliriz. Öncesinde bir firmware bilgisi alalım. H M I'nin I P'si tünelde sabit demiştik. yüz doksan iki yüz altmış sekiz yüz altmış nokta yüz. Firmware bilgisi geldi. Akabinde de programı yükleyelim. Yine buradan manuel olarak H M I'nin I P'sini girdikten sonra Start Transfer diyoruz. H M I programı bu şekilde Diacom'dan oluşturulan tünel aracılığıyla H M I'ye yüklenmektedir.